Selamlar arkadaşlar. Bugün beş soruluk trigonometri denemesi yapacağız. Gayet güzel sorular. Sınav ayarı sorular arkadaşlar. Bu beş soru için kendinize on iki dakika süre verebilirsiniz. Bazı sorularda şekil çizmeniz de gerekecek çünkü. Öncelikle ben size gene soruları göstereceğim. Siz o soruları durdurarak çözeceksiniz arkadaşlar. Sonrasında da benden izleyeceksiniz. Çözümlerimiz aynı mı diye bakacaksınız. Evet ve yorumlarda mutlaka yazacaksınız bana. Kaç dakikada kaç net yaptınız, mutlaka bunu da istiyorum arkadaşlar sizden. Evet, soruları ben size göstereyim. Bakın birinci sorumuz bu arkadaşlar. Üçüncü sorumuz da bu. bir ve iki. İki tane sorumuz bu olmuş olsun. Diğer iki sorumuz bunlar arkadaşlar. Toplam dört soru oldu. Beşinci sorumuz da burada yıldızladığım soru arkadaşlar. Bu beş tane soruyu şimdi siz başlayın. on iki dakika süre tutun kendinize ve ben şimdi çözümlere başlayayım. Şimdi öncelikle birinci soruya bir beraber bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde O merkezli çeyrek birim çember verilmiş. A O C açısı alfa, A B uzunluğu kök sinüs alfa demiş. Burası kök sinüs alfa demiş. Sinüs alfa değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Öncelikle bunun birim çember olduğunu biliyorum. Yani şu uzunluk bir birimdir, bu uzunluk bir birimdir. İki kenarı ve aradaki açı biliniyor. Dolayısıyla ben burada kos teoremi yapabilirim. Gördüğü kenarın karesi yani A B'nin karesine geldi. Sinüs alfa geldi. Eşittir. Yan kenarların kareleri toplamı eksi iki tane arkadaşlar kenarların çarpımı ve aradaki açının kosinüsüydü. Kosinüs teoremini uyguladım. Şimdi neyi elde ettim ben buradan? Sinüs alfa. Diğer tarafa attım. iki tane kosinüs alfa eşittir ikiyi elde ettim. Ben neyi arıyorum? Sinüs alfayı elde, arıyorum arkadaşlar. Bakın burada şöyle de yapabiliriz. Sinüs alfaya t derseniz kosinüs alfa ne olur? Karekök bir eksi t kare olur. Oradan kare alarak da ilerleyebilirsiniz ama biz trigonometri ile uğraşalım. Bakın şimdi nasıl çözelim. Şöyle yapalım. Her iki tarafın karesini aldım. Buradan sin kare alfa geldi. Artı dört tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa artı dört tane de kos kare alfa geldi. Eşittir. ikinin karesi de dört oldu arkadaşlar. Bakın dört kos kare var ve dört var diğer tarafta. Dolayısıyla ben bu dördü de şöyle düşünsem. dördü dört çarpı sin kare artı kos kare diye düşünsem. Burası nasıl olsa birdi. Bunu açtığımda ne geliyor arkadaşlar? dört tane sin kare artı dört tane kos kare geldi. dört kos kareler birbirini götürdü. Bu tarafı sinüs alfa parantezine alırsam şunu buldum. Sinüs alfa artı buradan ne geldi? Sinüs alfa parantezine aldım. dört tane kosinüs alfa geldi. Bu tarafta da dört tane sinüsün karesi vardı. Bir tanesiyle bu gitti. Sinüs sıfırdan farklı görüyorum. Bunu bu tarafa attım. dört tane kosinüs alfa eşittir üç tane sinüs alfa oldu. Her iki tarafı kosinüse bölelim. Hatta dört tane kosinüse bölelim. üçü bu tarafa atalım. dört bölü üç oldu. Burası da sin alfa bölü kos alfa yani tanjant alfa çıktı. Ben neyi arıyorum? Sinüs alfayı. Dolayısıyla tanjantı dört bölü üç olan bir üçgen çiziyorum. Burası dört, burası üç, burası beş.
Bu dik üçgende sinüs alfa değeri karşı bölü hipotenüsten dört bölü beştir. Yani birinci sorumuz Edirne'dir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu soruya arkadaşlar. Bu soruyu nasıl çözeceğiz? Öncelikle şurayı bir temizleyelim. Şimdi bize aşağıda kare dik prizma demiş. H B uzunluğunu dört birim olarak vermiş. Şurayı dört birim olarak vermiş. H B E üçgeninde açı teta derece. Kare prizmanın hacmi isteniyor bizden. Karenin kenar uzunluğunu A birim seçtim. Yüksekliği de B birim seçtim. Bakın burayı da B birim seçtim. Ben neyi arıyorum arkadaşlar? Hacmi. Hacim neydi prizmalarda? Taban alanı, yani A'ya A'lık karenin alanı çarpı yükseklik. Yani ben A kare çarpı B'yi arıyorum arkadaşlar. Şimdi A ve B arasında nasıl bir ilişki kurabilirim? Şıklarda sin kareli falan garip şıklar verilmiş. Dolayısıyla şöyle düşünebilir miyim acaba diyorum. Bakın A'ya A dersem, şuradan köşegeni çizersem buranın doksan derece olduğunu biliyorum. A'ya A, bakın bu da doksan dereceydi. Dolayısıyla burası A kök iki oldu. A ve B'yi aynı üçgenin içine hapsetmiş oldum. Şimdi burada teta'ya göre arkadaşlar önce neyi yazalım? Sinüsü yazalım, A'yı çekelim. Bakın sinüs teta, sinüs teta eşittir. Karşı dik kenar bölü bölü hipotenüs. Hipotenüs de dörttü. Dolayısıyla dört tane sinüs teta bölü kök iki geldi. A dediğim değer. Bana ne lazım? A kare lazım. Bunun karesini alıyorum. Ne oldu? on altı tane sin kare bölü iki oldu arkadaşlar. Bunu bulmuş olduk. Şimdi bu üçgende bir de kosinüsü yazalım. Kosinüs teta eşittir komşu bölü hipotenüs. Dolayısıyla dört tane kosinüs teta oldu. B dediğim değer de dört tane kosinüs teta oldu arkadaşlar. Şimdi şıklara bir göz ucuyla bakmak lazım. Bazen hoca neyi istediyor onu anlamamız lazım arkadaşlar. Bakın sin kareler falan var ya. Demek ki ben burayı sin kare yapacağım. Şunlar gitti iki. Burası otuz iki. otuz ikiyi şöyle yazıyorum bakın. Ee, veya yazmayayım şimdi kafa karışmasın. Sin kare çarpı kos oldu. Benim elimde bu var. Sin kare teta çarpı kosinüs teta var. Ben şimdi sin kare elde edebilmek için bir tane kos teta ile çarpıyorum. Bir tane de kos teta'ya bölüyorum arkadaşlar bu ifadeyi. Şimdi bu otuz ikinin de e, dördünü ayırıyorum. Yani sekiz çarpı dört diye düşünüyorum. dört tane sin kare teta. Bakın buradan da kos kare teta geldi. Payda da ne vardı? Kos teta vardı. Şunu kare parantezine alırsanız iki sin teta kos teta'nın karesi olur. Yani sin kare teta olur. Başında sekiz vardı. Aşağıda da kos teta vardı. Dolayısıyla cevabımız hangisi oldu arkadaşlar? sekiz tane sin kare teta. Teta değil tabi. Teta teta iki teta oldu. Bakın şurası artık iki teta olmuş oldu. sekiz tane sin kare iki teta bölü kos teta, doğru cevap Bursa diyebiliriz. Şimdi bu soruya bakalım. üç sin kare artı altı sin artı sekiz kos artı iki sin iki x bölü iki artı sinüs x fonksiyonunun alabileceği değerlerin en büyüğü en küçüğünden kaç fazladır diyor arkadaşlar. Şimdi Burada bütün açılar x iken burası iki x dikkat ederseniz. O zaman ben onun yerine sinüs iki x yerine iki sin x cos x yazarsam buradan ne gelir? dört tane sin x cos x gelmiş olur. Bakın açıyı x'e döndürünce ben artık gruplandırarak çarpanlara ayırmam gerektiğini hissettim. Şu ikisini ve şu ikisini gruplandırıp e, paranteze alırsam ortak çarpan gelecek. Bakın şu ikisini üç tane sinüs parantezine alıyorum. Buradan sinüs, buradan iki geldi. Şu ikisini de dört tane kosinüs parantezine alıyorum. Buradan iki, buradan da ne geldi? Sinüs geldi. Bölü diyelim. iki artı sinüs. Üst tarafı iki artı sinüs parantezine alırsak iki artı sinüs üç sinüs artı dört kosinüs bölü iki artı sinüs. Bunlar da gitti. Dolayısıyla artık benim ifadem neye dönüşmüş oldu? dört tane kosinüs x'e. Bakın benim fonksiyonum bu oldu arkadaşlar. Ben neyi arıyorum? Bu ifadenin alabileceği değerlerin en büyüğü en küçüğü. Açı değerleri aynı olduğuna göre ben anlıyorum ki bunun alabileceği maksimum değer karekök içinde a kare artı b kare oluyordu. Bakın a ve b de şunun katsayılarıydı hatırlarsanız. Yani a tane sin x artı b tane cos x ifadesinin alabileceği maksimum değer bu oluyordu. Minimum değer de bunun eksilisi oluyordu arkadaşlar. Eksi a kare artı b karenin karekökü. E, üç ile dört verilmiş. Yani a yerine üç, b yerine dört yazarsam maksimum değerin beş olduğunu görüyorum. Minimum değerinde eksi beş olduğunu görüyorum. Kaç fazladır diyor. beşten eksi beşi çıkartırsam cevap ondur diyebilirim. Bu soruda arkadaşlar O merkezli birim çember B E C üçgeni A D C O karesi çizilmiştir diyor. Boyalı alanlar toplamını istiyor bizden. Öncelikle bakın şunun yarıçapı bir birim olduğu için sarı bölgenin alanının bir olduğunu görüyorum. Şimdi benim meselem pembeyle. Pembeyi nasıl ifade edeceğim? Bakın şurası bir birim, burası da bir birim. Dolayısıyla tabanı iki birim. Şimdi ben yüksekliğini bulursam eğer bunu da ifade etmiş olurum. Peki bu yükseklik şu çizdiğim mavi doğru parçası aynı zamanda arkadaşlar şuraya eşit. Dolayısıyla eğer ben şurayı birleştirirsem şu şekilde, bakın şurayı birleştirirsem burası da bir birimdir. Dolayısıyla Adana, Osmanlı, Bursa bir ikizkenar üçgen oldu. Yani alfa ise şu açıda alfa oldu. Burası da alfa oldu. Alfa ile alfanın toplamı burası da iki alfa oldu. Bakın şu üçgene dikkat ederseniz arkadaşlar iki alfa zaten birim çember olduğu için burası da kosinüs iki alfa oldu. Yani benim yüksekliğim kosinüs iki alfa olmuş oldu. Artık pembenin de alanını yazabilirim. Tabanı iki, yüksekliği de kosinüs iki alfa bölü iki. Bunlar da gitti. Benim aradığım şey neymiş? bir artı kosinüs iki alfaymış. Şıklara baktığımızda öyle istemediğini görüyoruz. Kosinüsün yanında artı bir olduğu için içinde eksi bir olan yarım açısını yazıyorum. Yani kosinüs iki alfayı iki kos kare alfa eksi bir diye yazdım. Bunlar da gitti.
Dolayısıyla cevap iki tane kos kare alfa yani Bursa diyebilirim. Şimdi de bu soruya bakalım. X sıfır ile pi aralığında olmak üzere f x kosinüs x eşit tan x artı kot x. Buna göre f eksi bir iki değeri nedir diyor. Bir kere f eksi bir dediğine göre içerideki ile dışarıdakinin yerini değiştirdiğimde uygun şartlar altında fonksiyonun tersini almış olurum. Yani f eksi bir tanjant x artı kotanjant x eşittir x çarpı kosinüs x diyebilirim. Şimdi ben f eksi birin içindeki ifadenin iki olmasını istiyorum. Bakın şuranın iki olmasını istiyorum. Dolayısıyla hiç özdeşlik falan uygulamama gerek yok. Ben buradan hemen görüyorum. X kırk beş derece olmalı arkadaşlar. X kırk beş derece olursa tanjant kırk beş de birdir. Kotanjant kırk beş de birdir. Ama şıkları pi'li vermiş. Dolayısıyla biz bunu kırk beş derece değil de pi bölü dört radyan olarak alalım. Pi bölü dört radyan. X gördüğüm her yere pi bölü dört yazıyorum. Buradan da ne geldi? Kosinüs pi bölü dört. Yani arkadaşlar pi bölü dört, kosinüs pi bölü dört yani kosinüs kırk beş de kök iki bölü ikidir. Dolayısıyla cevap pi kök iki bölü sekizdir diyebiliriz. Yani cevap Edirne'dir diyebiliriz. Yorumlarda mutlaka arkadaşlar şeyi bekliyorum. Sürenizi ve zamanınızı yazmanızı bekliyorum. Bu arada videoyu abone olmadan izleyen çok fazla arkadaş var. Abone olarak izlerseniz bizler de mutlu olmuş oluruz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.